Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yağmurlu bir Viyana gününden. Dünden beri durmaksızın yağmur yağıyor. Yani başladı Viyana havaları. Yağmur olmasa aslında hava güzel, yani soğuk ama güzel. Sıcaklardan sonra iyi geldi. Ama yağmur tabii ki yürürken, işe giderken <laughs> biraz engelliyor. Neyse, buna da şükür diyelim. En azından kuraklık yaşamıyoruz değil mi? Her şeye şükretmek lazım. Şimdi işe doğru gidiyorum. Tramvaya bineceğim. Ondan sonra iş başı. Bugün 1'e kadar çalışıyorum. Böyle yani 3 sınıfım var. Bana kolay gelsin. Ay donuyorum. Evet, biz şimdi Turgut'la buluştuk arkadaşlar. Bakın az önce çektim zaten. Yine Viyana'nın lezzetlerinde. Yemek yedik Turgut'la beraber. Bir de siparişlerimiz vardı. Onları aldık, sarma falan. Belinay geliyor inşallah bugün, Allah izin verirse. Sarma sipariş ettik, mantı sipariş ettik, içli köfte aldık. Gerçekten taze taze güzel oluyor. Tekrardan Instagram adresini buraya ekliyorum. Almak isteyen, sipariş etmek isteyen, gitmek isteyen bilgisi olsun diye bir önceki videolarda zaten bahsetmiştim. Şimdi Azra'yı almaya gidiyoruz. Böyle Turgut beni aldı. Yemek yedik. Şimdi Azra'yı alalım. Sonra Yiğit alırız. Akşam da yani geceye doğru Belinay'ı almaya gideceğiz. Böyle yani inşallah kızımıza kavuşacağız. Şimdi eve işte Azra'yı aldıktan sonra evde biraz dinleniriz. Bayağı ben de yoruldum. Bugün 5 saat çalıştım ama çocuklarla çalışmak kolay olmuyor. Gerçekten insanın enerjisini alıyor, <laughs> öyle söyleyeyim. <clears throat> Böyle hadi gidelim bakalım. Çocuklarımızı toparlayalım. Havanın yağmuru hiç durmadı bugün böyle bütün gün. Şangur şungur yağıyor arkadaşlar. Viyana'ya hoş geldik. Bu gerçek Viyana bu. Yağmurlu bir Viyana. Bakın bulutlara yukarıda. Gerçekten değil mi? Bitmedi yağmur.
Geçen hafta gösteriyor.
Aynen, daha hafta sonu hep yağacakmış. Evet arkadaşlar, kısa bir yani kısa şöyle bir saat, 1,5 saat aradan sonra tekrar yine yollara çıktık Turgut'la. Aslında hiç çıkasımız yoktu. Hava var ya o kadar soğuk ki bakın arkadaşlar, kazak giydim altıma ceketimin. Ben ve soğuk yani aslında ben yani severim havaları, soğuk havaları ama bu değişim, iklim değişimi normal değil yani. Sahara sıcaklarından Antarktika soğuklarına gidiyoruz. Şurada bir sivilcem çıkmış bakın. Hemen şişiverdi. Böyle yani stres, yorgunluk artık cildimde de yankıyor yani. Turgut'la düşündük, taşındık, düşündük, taşındık. Akşam da Belinay'ı almaya gideceğiz işte. Yani daha doğrusu gece. Dedik bugün halledelim bari alışveriş. Yani Action'a uğrayacağız. Bir küçük poşet çöplerden, çöp poşetlerinden lazım yani. Oradan birkaç bir şey lazım. Ondan sonra bir de Hofer'e gideceğiz. Hani çok büyük bir alışveriş değil ama ufak tefek eksikliklerimiz var. Onları halledelim dedik. Çünkü yarın çocuklara kıyafet almaya gitmek istiyoruz. Azra ile Yiğit'in birkaç eksiği var bayağı. Havalar aha soğudu yani birden. Beklemediğimiz anda ben valla pijamaları giymiştim. Hemen üstüme bir kazak geçirdim. Turgut da böyle. Aha Turgut kışlık ceketini giydi. <laughs> Allah ya, donduk arkadaşlar, kışlık ceketle donuyoruz, normal değil. Yani hemen sanki kış geldi değil mi? Böyle bir tuhaf. Yani gerçekten normal değil. Evden çıkasımız yok yani bu şimdi de. Normalde evde çok canımız sıkılır. Şimdi evden çıkasımız yok yani o derecedeyiz. Neyse gitmişken sizi de yanımıza alalım dedim. Aslında Turgut'a dedim ki bugün vlog çıkmayacak herhalde. Yine vlogsuz kalacağız. Ondan sonra kısmet yani varmış demek ki kısmetimizde. Böyle yani biraz action, biraz alışveriş derken birazcık yanıma alayım sizi. Bakın bakalım neler alıyoruz, ne yapıyoruz, ne eksiğimiz var. Evet, şimdi geldik. Avokado aldım. 1.29'muş. Evdekileri bitirmiştim. Şöyle incir varmış. Oraya da bir sonra bakarım. Şurada üzümlere bakayım bir. Hangi üzümlerden alalım. Bak rotlar aslında ucuzlamış ama kalmamış, gördün mü? Senin aldığın var ya hep 3 euroya düşmüş ama kalmamış. Üzümler. Ama şunlardan alabilir. Şunlar güzele benziyor ama bunlar Kernlos mu? Bunlar Kernlos yazmıyor ama bunlar.
Şunlar.
Ama bir şey kırmızılar diyor. Bak rot diyor.
Nasıl beyaz? Ha. Şimdi beyazları getirmişler.
Ama onlar kalmamış aynı. Şansa çileklerin fiyatı 5 euroya çıkmış. Evet. Ama yarım kiloymuş, okey. Geçen 250 gramını biz 3 euroya mı almıştık hani biz geldik. He? Bir tane alayım da çocuklar şimdi belki yoğurt moğurt yaparlar.
Ne diyorsun?
İşte onlar güzel de Kernlos değil herhalde.
Şimdi bak görüyor musun? 250 gramda 2,69. Sen daha şey. Böyle mi alsak? Bunlar da güzel. Çıtır çıtır. Yediler ha, bitirdiler. Şöyle alalım.
Şu kaç gram?
400.
Bu 2 olmuş.
Ama işte onun şey mi? Aşkım. Bu Kenlos'tu. Bu ne?
Şu değil mi?
Evet, şöyle bir tane incir alayım mı? Onlar da kötü olmuş hepsi bakın. Almıyoruz. Ha, şu altta varmış yenileri. Ben de yukarı bakıyorum. Şöyle incir alayım bir tane. Yiğit seviyor çünkü. Ama bu da iyi değilmiş. Şöyle bakıyorum. Bir tane incir alalım. Bunun fiyatı da 2,79'muş. Koyalım. Şöyle biraz muz alıyorum ama kötü bunlar da. Alsam mı ya? Yine de biraz bulunsun mu evde?
Yeşil, şu arkada bak yeşile bak.
Ha, sen bir baksana işte. Turgut alıyor arkadan biraz. Evet, şöyle de Turgut Hofer'in kolalarından aldı biraz. Evet, iki tane de salatalık alalım şöyle. İki tane şu uzunlarından alalım. Üzümü böyle aldık. Bir tane bir euro domates aldım. Turgut şöyle peçete alacak.
Bunlar çok az var.
Alacak mı? Ha? Almayacağım.
Az duruyor ya.
Küçük mü alacağım?
Böyle 16 role koymuşlar ama 102 yazıyor. Şu normallere bir bakacağım kaç fiyat onlar.
Küçük mü duruyor? İyi, normallerini alalım sana.
Bakalım.
Şimdi ekmekleri almaya geldik okul için. Turgut ekmekleri alacak şimdi şöyle. Laugenstangen'lardan al işte. Ne kadar var? Ne kızcağızıma bir tane ekmek alayım şuradan. Biliyorsunuz inşallah gece gelecek. Şöyle bir tane alayım. Çok seviyor siyah ekmeği. Bunsuz yapamaz. Krosonlardan bıktım anne diyor. Fransa'da hep krosonlar varmış. Bıkmış. O yüzden böyle alalım. Bakın burada neler çıkmış. Vegan. Fruchtgummi diyor. Aa, ohne Gelatine. Nasıl bir şey acaba? 100 gramında 349. Güzel midir bilmiyorum. Şöyle de varmış bakın arkadaşlar. Bir de şöyle varmış. Ben şundan alayım çocuklara. Şöyle bir tane alıyorum. Bunun fiyatı da 1,39'muş. Şöyle. Bir tane kuru yemiş aldım. Bunlar çok güzel oluyor arkadaşlar. Atalım. Bir tane de şöyle yulaf lazım bana.
Şu reçellerden falan lazım.
Ondan bir tane alayım.
Şu yeni diyor.
Ben çocuklara şundan alıyorum. Şöyle beline bir tane kraker alayım. Bunu çok sever. Şöyle. Bunlar da bir euroya düşmüş.
Doldurmayalım.
Bunları da Azra'ya alıyoruz. Arkadaşlar bakın şöyle el sabunları gelmiş. 2 euroya. Acayip güzel kokuyor. Rituals gibi. Biz de 2 tane böyle aldık. Şeylerimize doldururuz diye. Ve çok güzel bence. Acayip güzel kokuyor. Keşke tuvalete şöyle bir tane olsa alacağım da tuvalete uymuyor rengi bize.
Şöyle tuvalet fırçaları da gelmiş bakın. 1.49 ama iyi duruyor. Şöyle geziyoruz Turgut'la biraz, hem bakıyoruz hem alıyoruz. Arkadaşlar şuna bakın, su birikintisine. Turgut'a dedim ki lastik çizme lazım bana. Yağmur normal değil. Action'a geldik. Hemen de burayı aldık. Alacaklarımızı eve gideceğiz. Ah arkadaşlar size bir dert yanacağım ama belki bu videoda yetişmez. Öbür videoda size bir dert yanacağım. Bir dert yanacağım, öyle bir dert değil yani. Sizin de aklınızda olsun diye. O yüzden ama bu videoya yetişmez herhalde. Bakalım şimdi Action'a bir girdik. O kadar sinirliyim ki şu anda. Belli etmemeye çalışıyorum gerçekten. Neye sinirli olduğumu size sonra açıklayacağım. Gerçekten çok sinirliyim. Keyfimiz yok yani. Onu bilin istedim. Şunlar çok güzel arkadaşlar. Bakın Lumben'de çocuklar çok seviyor bunu yapmasını. 8 dolara burada, bilginiz olsun. Aa evet, o led cat'lerden alalım. Zaten bizim rengimize de uyuyor işi. Alalım mı onu? He? Bakın arkadaşlar yeni gelmiş ama bitmek üzere. Alalım mı? Çok güzel ya yanıyor bunlar. O ortadaki masaya koyarız güzelce onu.
Şimdi ben de bana var.
Banyoda olabilir aslında, o şey var ya yukarıdaki. Perdeler gelmiş. Değil mi Şatı? Çok sinirliyiz şu anda aslında. Ama bir dahaki videoda açıklayacağım niye sinirliyiz. Keyfimiz yok. Bak şunlar da gelmiş, görüyor musun?
Hmm.
Şöyle. Bunlar da 3.99'muş. Aslında fiyatı çok iyi.
Hmm.
Bak çorap istiyorsan 2.89'a düşmüş.
Hmm.
Kadın çorapları kalmamış. Ay arkadaşlar. Kalendalar gelmiş. Gerçekten çok sinirliyim. Oturup şu anda ağlayasım var aslında. O yüzden hemen şuraya dolaşıp eve gidelim. İşlerimizi halledelim. Kalemler. Şu küçük saklılardan alacaktık bak biz.
Hı.
Şunlardan alayım arkadaşlar. Hem Simma'nın tuvaletini koyuyoruz. Onun hem de böyle şey yapıyor. İki tane de daha fazla mı alayım?
Bu muydu onlar ya da şunlar mı? Ne? Bunlar da mı?
Şunlar var, şunlar var ama bunlar yeter herhalde bize. Zaten küçük küçük değil mi?
3 litre yeter. Yeter yani.
Küçük yetiyor zaten.
Hı.
Ya da şundan bir tane de şundan alayım olmadı, iki tane de. Çünkü ben şeyde de kullanıyorum ya.
Arasında ne fark varmış? Şimdi.
Tuvalete de kullanıyorum ya. Şey küçük tuvalet çöp var ya. Böyle. Bunlar da böyleymiş fiyatları. Evet arkadaşlar, bir yandan Belinay ile yazışıyorum. Bir yandan size video çekiyorum. O yüzden bugünkü videodan bir şey anlamadım ben. Umarım siz anlamışsınızdır. Yani Böyle kokular da var. Şunlar da aslında güzel kokuyor biliyor musun? Şat el kokusu olarak.
Hı.
Şöyle bir kokla bir. Bak şuradan kenara.
Hı hı.
Bunlar da 3.95 arkadaşlar. Şöyle de varmış. Büyük büyük. Evet. Bakalım başka neler gelmiş yeni. Bugünkü aslında bir Action turu değil. Şöyle bir şey arıyorum aslında biliyorsunuz banyo için. Ama odun olması lazım. Odundan arıyorum. Bulabilirsin bakın. Noel süsleri gelmiş bile. <laughs> Bize tam böyle sandalye lazım bak siyah. Yeşil. Görüyor musun? Çok tatlı. Değil mi? Tam da şans yoksa 3 tane yeşil, 3 tane de siyah var.
Загрел.
Bakın şöyle şeyler varmış. Şunlar da var. Pflanzenstecker.
Ja, das ist so Kugel für Weihnachten.
Bunlar da. Bakın. Bunlardan bize bir tane vardı hatırlıyor musun? Şimdi balkonda. Solar LED.
Hı hı.
Ama artık güneş görmeyeceğimiz için <laughs> muhtemelen. Bakın hep Noel şeyleri gelmiş. Şimdi de. Aha, hep Noel. Hep Noel. Havalar da soğudu. Tam Noel'lik. Burada da varmış bakın Fairy 1.45'i. Buradan bir şeye ihtiyacımız yok. Buraya girmemize gerek yok. Super Absorb. Schwammtücher bunlar güzel duruyor. Kaplar gelmiş. Bakın ikili waffle'lar gelmiş. Böyle 22 euro makinesi. Başka değişik bir şey var mı bakıyorum sizler için. Sizler için. Şöyle bakın gümüş kaseler gelmiş. Küçük küçük tabakların güzelliği. Çok tatlılar. 1.19. Şu bardaklar da çok tatlı. Böyle biraz vintage tarzı. Farklı bir şey yok arkadaşlar. Yok. Yoktur. Şimdi bu Cadılar Bayramı için 10. ayın sonuna bayağı bir şey getirmişler. Burada kutular var. İşte bakalım bulabilecek miyim istediğim kutuyu.
Das ist ja 6 Euro dafür ist
İstediğim tarz bir şey bulamayacağım herhalde banyoya. Arkadaşlar. Yok, istediğim banyo kutular burada da yok. Burada böyle şeyler var ama bunlar benim işime yaramıyor. Ben tahtadan istiyordum aslında. Ha, yeşiller de varmış ama ince olsaymış belki bunlardan da alabilirdim. Sığsaymış içine. Ama hepsi çok geniş. Bana şöyle, bak aynı şöyle lazım aslında Schatz, görüyor musun? Ama siyah istemiyorum aslında da bilmiyorum. Başka çarem de kalmıyor herhalde. Bulamadım hiçbir yerde. Bilmiyorum. Öyle de şu büyük uzun lazım. Bak bana böyle böyle. Aa, onların içi görünüyor, güzel durmuyor. Hı hı. Öyle de şöyle istiyorum. Keşke şunların yeşilleri veya tahta renkleri olsa. Bunun tanesi kaç para? Ha, iki tane 82 cent. İyi, ya da 89 cent. Fiyatı da iyiymiş aslında. Şöyle iki tane arkadaşlar. Banyoya. Bakayım ben buna. Evet. Yine yollardayız. Eve gidiyoruz şimdi. Action'da çok bir şey çekmedim. Keyfim de yoktu zaten. Şu anda tek yani gerçekten sinirliyim. Ama niye sinirli olduğumu bir dahaki videoda açıklayacağım. İnşallah o zamana kadar sinirim geçmiş olur. Sinirimiz geçmiş olur daha doğrusu. Öyle arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Bu videoda anlatırsam çok uzun sürer. O yüzden anlatmıyorum. Yoksa hani gizli bir şey değil de yani insanı sinir ediyorlar. Öbür videoda görüşmek üzere diyorum. Öbür videoda size niye sinirli olduğumuzu açıklayacağım inşallah. İnşallah geçer. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Konuşamıyorum bile artık. Yani biz şimdi eve gidiyoruz. Birkaç bir şey aldım böyle. Hani çok zaten gösterdim aldıklarım aslında. Poşet falan aldım. Çok bir şey almadım. Şimdi hava buz gibi zaten, eve gideriz. Ondan sonra da inşallah Rabbim nasip ederse akşama havaalanına gidiyoruz Belinay'ı almaya. Öyle yani. İnşallah görüşmek üzere diyorum. Bir dahaki vloglarda kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.